Merhaba sevgili kalem severler. Yeni bir kalem ve yeni bir tanıtım ile karşınızdayız. Bugünkü kalemimiz eski bir Çin kalemi. Birçoğunuzun Çin kalemlerine mesafeli durduğunun farkındayım. Ee, pek çoğunuzun da kötü tecrübeleri olmuştur. Ben de birçok Çin kalemini tanıttım. Merak ediyorum ben bu kalemleri. Çin dünyada en eski mürekkep ve kalem tarihine sahip ülke. Ee, bir bildikleri de vardır diye düşünüyorum ki var. Bazı kalemleri gerçekten güzel. Fuliven'in kimi kalemleri var ki mesela dünya çapında üne sahip. Ben de bir Fuliven kalem edindim. Yakında tanıtımı da gelecek. E, T W S B'nin uzak doğuda elde ettiği başarı da ortada. Yavaş yavaş Asvin, işte Hongdian fena kalemler üretmiyor. Ufak tefek kusurları var. Ama e, en azından görselliği yakalamaya başladılar. E, bunu takiben gelen firmalarda mesela Hero'da yeni kalemleriyle hiç fena değil. Wing Sung'un yeniden piyasaya girdiğini öğrendim. Dışarıdan müthiş bir motor gürültüsü geliyor, kusura bakmayın. Biraz da zihnimi dağıttı. E, bunun dışında da güzel kalem firmaları da var. Ufak tefek e, atölye boyutunda çalışan. E, özellikle bunlardan uzak doğu firmalarından T W S B ile Fuliven öne çıkıyor gibi biraz. Tabii Fuliven'in her kalemi de iyi değil ama e, kimi kalemleri harikulade kalemler. Neyse, bugünkü kalemimize geçelim. E, pek çoğunuzun e, eski kırtasiyelerde karşılaşabileceği bir kalem. E, bu muhafaza buna ait değil. Eskiden aldığım bir tahta kalem e, setindi. Kalemler kayboldu. Kötü kalemlerdi açıkçası. E, yani atıldı gitti bu kalem, ama kutu hoşuma gitmişti. Muhafaza etmiştim. E, bu kalem e, takımını da buna aktardım. Bordo gövdeli bir dolma kalem ve tükenmez kalem internette denk geldi demiştim. İkisi Krix ve bu iki kalemi de yetmiş lira gibi bir fiyata bir arkadaş elden çıkarıyordu. Ben de aldım. Gayet uygun fiyata. Ee, bordo gövdeye sahip gördüğünüz gibi renkler biraz bazen internette yanıltıcı, bu çekimlerde yanıltıcı olabiliyor. Ama şöyle gösterelim. Krom bir kapağa sahip. Parlatılmış krom, yukarısı fırçalanmış kromdan bir tepeye sahip gördüğünüz gibi. Üst mücevheri parlak bir krom ile yapılmış. Klipsi de parlak kromdan. Gövde ise fazla fırçalanmamış, zımparalanmış gibi duran mat bir krom. Mat sayılabilecek bir krom gövdeye sahip. Oldukça parlak ama mat krom da denilebilir. Şu bölgede bakın isim yazıyor.
Zhonghu altı yüz sekiz B. Bizim Kebikeç Çince mi öğrendi demeyin. Ee, Google Lens ile okuttum bunları. Firmayı da internette Fountain Pen Network'te aradım, buldum. Artık çalışmayan bir firma zannederim. Şanghaylı olarak e, biliniyor internette genelde. Aslında kalemin nibinde yazdığı gibi Çin'in Wuxi şehrinde üretilen bir kalem. E, sıfır iki seksen dörtlerde gördüğümüz uçlara benzer bir ucu var. Gördüğünüz gibi şöyle net diyebilirsek biraz gösterelim. Şurada Zon, Zhonghu yazmışlar. Ee, Çinlilerin Latin alfabesiyle imtihanları böyledir. Zaman zaman bizden farklı duyuyorlar ve ona göre yazıyorlar. Altta da şehrin ismi Wuxi yazıyor. Herhangi bir nib kalınlığı göremedim. Gerçi nibi de sökmedim. Belki nibin arka bölümünde yazıyordur. Damağı kimi hudut nip, yani gizli niplerde gördüğümüz damaklardan böyle eğimli, e, güzel bir damağa sahip. Sanki ebonit gibi duruyor ama zannederim güzel bir plastik. E, damak ya da diğer adıyla section bölümü e, insanın kavrayışını kuvvetlendirecek şekilde biraz pütürlü ve çizgili yapılmış. Ben bu tür damakları severim. E, yani kimi damaklar var böyle parlak çelikten yapılmış. Mesela Çin üretimi olduğunu düşündüğüm şu kalem. Aslında çok güzel yazan bir kalem. Duke markasının, İbrahim Bey'den almıştım bunu da. Ama yani öyle bir damağı var ki, öyle bir damak tutucusu section'ı var ki insanı tutarken çok rahat ettirmiyor açıkçası. Şurada küçük bir krom bilezik konulmuş. Vidalamalardan e, sonra da aeromatik dolum sistemi ya da bas şekli dolum sistemi mevcut. İçinde mürekkep bir miktar olmalı. O yüzden çok da basmak istemiyorum ama bir bakalım. Evet, mürekkep var gördüğünüz gibi. Hemen de hücum etti. Epeyce de mürekkep varmış. Böyle kenarda duran selpağımızla her zaman bir kalem severin dostu olan selpak olmalı kenarda. Evet, böyle bir kalem. Güzel görünüşü, son derece klasik bir görünüşü var gördüğünüz gibi. Hoş bir kalem görüntü olarak. Yazı kalitesine daha geçmedik. Oraya bakarız. Tükenmez kalemlere hiç ama hiç merakım yok. Genelde böyle takım olduklarında alıyorum. Kapak tasarımı birebir aynı.
Gövde yine bordo bir gövde. Şuraya bir şey bulaşmış. Bu yoktu aslında. Şimdi fark ediyorum. Bir zannederim yapıştırıcı artığı var. Evet, gitti hemen de. Böyle güzel bir tükenmez kalem. İçi tabii ki bitikti. İçini de açalım. Onu da gösterelim. Uzun uzun gösteriyoruz. Evet, klasik bir uç koydum. Scrikss'in medium uçlarından birini. Güzel bir basmalı tükenmez kalem. Neyse, bu takımı yetmiş liraya mal etmek e, iyi oldu açıkçası. Şimdi yazı örneğine geçelim. Evet, yazım örneği için bu kalemlerin en güzel yanı, e, kalitesiz defterleriniz varsa sizin de benim gibi e, her zaman dolma kaleme uygun defterler edinmek mümkün olmayabiliyor. E, böyle kalemler çok verimli olabiliyor. Çok mürekkep akıtmayan, incecik yazan kalemler çokça üretiliyor Çinliler tarafından. Kapağı hizalı bir şekilde taktım. Yaklaşık üç dört gündür de yazmamıştım bu kalemle. Belli bir süre bırakınca donuyor ama eski Hero'lar kadar çabuk donmuyor. Fena bir kalem değil. E, nib olarak şu yazı, şu bölümdeki isim yazısı Zhonghu Fountain Pen yazısı bu kalemle yazıldı. E, E F ya da Ultra Extra Fine ya da E F nib diyelim, uzatmayalım. Bastırınca hafif mürekkep salınımı artıyor. Bu da ona küçük varyasyonlar katıyor. E F nib bir kalemden bahsediyoruz. E F nib Made in China, yani Çin üretimi bir kalem. Made. İncecik yazı yazmak için defterin, her türlü defterin, e, kalitesiz de olsa üzerinde çalışabilmenizi sağlayacak bir kalemden bahsediyoruz. Hoş bence. Bu kalemler biraz, e, şey kalitesinde geldi bana. Nasıl diyeyim? E, marka Platinum'un, e, Profonde kalitesinde geldi. Hiç fena değil. Çizgilerine bakalım. Aşağı doğru vuruş çizgileri, yana doğru çizgileri. Yan çizgileri çok hafif, daha ince ama aşağı yukarı denk sayılır. Bu da güzel bir özellik. Fazla mürekkep salmıyor gördüğünüz gibi. Zaten kalitesiz kağıtlarda mürekkep çabucak çekilir ve salınım da vermez. İnce uçlu bir kalemle de yazıyorsanız bu kalemlerden çok verim alırsınız. Tabii, e, kalın uçlu bir kalemle yazıyorsanız veya işte mürekkep salınımı fazla bir kalemle yazıyorsanız, mesela elimde Jinhao X yedi yüz ellinin, e, esnek uçlu zebra nipli kalem var. Bakın şöyle bir yazalım. Biraz sonra sonucu görün.
Yayılım yapacaktır muhtemelen. Gerçi biraz hızlı yazdım. Çok mürekkep vermedi. Ama yayılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi kurumadı da zaten. Neyse, keşke dokunmasaydım. Yavaş yavaş yayılacaktı. Bu kalemler ise son derece ince yazan kalemler. Evet, şeylerine bakalım. Esneme derecesine. Yukarıya vuruşları hafif daha ince olduğu için e, küçük varyasyonlar var ama bunlar esneme değil. Bastırsak da çok bir şey değişmiyor. Zaten bu uçtaki kalemlere bastırmak çok da doğru değil. Kısacası hoş kalemler. Devamlı yazımına bakalım. İncecik, güzel yazan bir kalem. Ara ara küçük atlamalar görüyorum. Hızlı yazdığımda kalem bazen yetişmeyebiliyor mürekkebe. Ama yavaş yazdığımızda, düzgünce yazdığımızda, yani normal yazımda herhangi bir problemle karşılaşmıyorum. Mesela şöyle bir şiir dizesi yazalım. Normal yazımla. Çok da yavaş yazmayalım. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır hepsi vahşi çiçekte gurur diye devam ediyor. Sezai Karakoç Bey'in imza olarak da o ismi kullanalım. Fena değil. İmza için veya işte çizim için ne kadar iyi olur bilmiyorum ama imza için çok çok da verimli bulmadım. Ama gündelik yazım için son derece hoş bir kalem. Alabilirsiniz. Rastlarsanız bence edinin. Çin'in hiç de fena olmayan eski kalemlerinden biri karşımızdaki bu kalem. Edinilebilir bence. Evet, ben bir süre bunları kullanıyorum. Daha sonra elden çıkaracağım muhtemelen. Ee, çok beğendiklerim hariç. Bu da fena bir kalem değil. Aslında günlük tutmaya falan yarayabilir. Belki de dolma kalem muhafaza ederim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.